Mevlana Hazret Mesnevi'de ahlak eğitimi verirken pek çok metot kullanmıştır. Bu metotlardan bir tanesi temsil metodudur. Temsil metodu bazı şeyleri doğrudan anlatmak yerine dolaylı yoldan hikayelerle anlatma yoludur. Bir gün Hazreti Ali, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ilmin sırrı nedir diye sorar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taşıyamazsın ya Ali diyerek reddeder. Ancak Hazreti Ali ısrarcı davranır ve Efendimiz'e yine de sorar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu sefer kulağına eğilerek ilmin sırrından bahseder. Ancak tam da dediği gibi olmuştur. Hazreti Ali bunu taşıyamaz, kendisine ağır gelir. Daha sonra gider bunu Mekke'nin dışında kör bir kuyuya haykırır. Kör kuyudaki su zerrecikleri de bunu taşıyamazlar, ırmak olup coşup kör kuyudan dışarıya çıkarlar. Dere olup coşan bu sular da bunu taşıyamayarak etrafındaki sazlara ve kamışlara haykırır. Kamışlar da bunu taşıyamazlar ve bir çoban yardımıyla ney haline gelince ilmin sırrını neyden çıkarak bizlere söylemektedirler. Dinle neyden neler hikâyet etmekte, ayrılıklardan şikayet etmekte.